Bu arada arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Bugün de Final Destination'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. O zaman başlayalım hadi. Vay kankalar, ne yapıyorsunuz ya? Yeni arabam nasıl? Çok iyi. İyi, evet iyi ya. Vallahi çok lan. Beğendik oğlum. Nasıl aldın lan? Mercedes G kasa oğlum bu ya. Harbi oğlum bir tur attır ya, bas kızı. Oğlum çok hızlı gitmeyin ama ha abi. Tamam. O sırada olanlar şey. Ay kardeşim hadi gel top oynayalım. Tamamdır, ben atıyorum. Hop puşu. Piu. Hop piu. Piu piu. Neyse. Uhu. Uhu, çok eğlenceli. O çocuklar ne yapıyorsunuz bakalım? Hı? Ay abi sen ne yapıyorsun? Ya dur bir. İyi abi. İyi. Oo, iyi top mu oynuyorsunuz? Evet. He, ben iyi futbol atarım. Bir sert atayım. Olur abi, ben geçerim. Tamamdır. Biz ne yapacağız? Tamamdır. Şunu bir kendi topumu bir bırakayım. Tamamdır. Şimdi atıyorum, hazırsanız 3 gibi. Abi. O sırada topun gittiği yer. Hoppala. Bu çubuğu düşürürler o sırada. Ne ya, ben nasıl top oynuyorum? Abi çok iyisin sen ya. Evet abi ya. Evet ya, ben çok iyi oynarım tabii ki de ya. Neyse geri çekilin bakayım. Ben şimdi fena gaza basacağım. Tamam kanka. Evet kanka, tamamdır. Geri çekiliyor. Heh, çekildik. Da dur bir. Hadi kanka, hazır mısın? Hazırım kanka, lütfen yavaş sür. Oğlum korkma bir ya. Neyse, nasıl sürülüyordu lan bu? Dur bir şöyle. Oo. Ha, çalıştırdık. Öyle mi gidiyordu? Oy. Arabayı çok hızlı sürüyor. Lan oğlum çok hızlı gidiyoruz oha. Lan oğlum yavaş git. Oğlum yavaş gitsene oğlum. Fren de tutmuyor. Lan oğlum direksiyonu. Arabanın direksiyonu kilitlendi. Oğlum. Lan oğlum durdur çabuk şu arabayı lan. Allah. Oğlum uçuyoruz. Allah. Oğlum. Uy, lan. Durun bekleyin bir saniye. Ay. Bekleyin bir saniye. Allah. Uy. Oğlum Allah kahretsin.
Lan oğlum kemerim söküldü. Allah. Uy, kaldım oğlum. Burada Allah arabada sıkıştık oğlum. Lan çöp kamyonun arkasında kaldılar. Koşun oğlum koşun. Bu arada arkadaşlar şakacıktan kamyon şu anda ilerliyormuş. Bunlar da koşuyormuş. Abi dur gitme. Abi dur. Abi. Ulan bana bakın Apple'la Corn siz arkasına önüne geçin abi. Kamyonun biz de arkadan geçeceğiz. Tamam arabanın içine gireceğiz biz. Tamamdır. Abi dur dur arabayı amca. Abi misin amca mısın nesin de amca. Oğlum bu şarkıları çok seviyorum ya. O en favori müziklerim. Ay durun bekleyeyim. Bu arada arkadaşlar adamın kafasında kulaklık var da neyse. Oh be şu şarkılara bayılıyorum ya. Oh be şöyle hiç keyfi yok. Heh, burada. Abi dur dur. Allah. Sonunda fren yaptım. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? O sırada Melon'la Pumpkin. Heh tamam. Sonunda durdu kamyon. Geç çabuk içeri gir. İçeri gir içeri. Tamam giriyoruz hemen. Aa. Heh, geldik geldik. Heh, oğlum kanka. Kanka ay Berkcan. Berkcan Haydar neredesiniz oğlum? Oğlum geldim, iyi misiniz? Olamaz oğlum. Lan lan kapak kapanıyor. Burası kapanıyor, olamaz oğlum. Lan. Hayır. Hayır. Oğlum, sıkıştım. Sıkıştım. Ay bacağım. Allah. Oğlum. Oğlum. Allah. Allah. Ay. Lan. Hayır. Olamaz. Allah. Lan. Aa, bacağım. Ah, yere düşer. Lan oğlum. Ay düştüm. Ay şu kemeri çıkar. Çıkarmalıyım şu kemeri. Allah. Aa, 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 aa. Olamaz ben düştüm. Düştüm. Olamaz oğlum. Ay lan yere düştüm. Lan oğlum iyi misin? Lan dur. Bekleyeyim seni ya. Allah! Lan geliyor. Allah. Oğlum gelin. Hayır oğlum. Durun bekleyin bir saniye ya. Heh, olamaz. Oğlum. Diyorum. Aa. Lan bekle. Lan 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 geliyor. Olamaz. Oğlum. Oğlum geliyor. Allah. Lan kafam sıkıştı. Lan olamaz. Hayır oğlum benim çıkmam lazım. Yoksa ben de öleceğim burada. Hayır. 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 Olamaz. Allah.
Senin gibi kardeşim belasını versin. Allah Allah Allah. Aa. Aa. Ay. Oh, oh, oh. Diyor bana. Ay sanırım bir ne oluyor? Ah. Lan hayır. Oğlum kaç. Allah. Hayır. Bizim kankalarımız öldü. Hayır. Olamaz. Oğlum sadece araba almışlardı. <laughs> Hayır, öldüler oğlum. Ne? Öldüler mi? Ne oluyor oğlum ya? Ay lan dur. Olamaz lan. Ne? Kankalarımız mı öldü? Dur gidelim bir oraya hemen. Oğlum lan. Ne oldu lan? Bakalım bir. Lan. Lan dur bir. Lan. Lan. Aa! Olamaz. Hayır. Ne oluyor oğlum? Niye korktun? Aa! La dur be ya. Oğlum olamaz, bizimkiler öldü. Kankalarımız öldü, olamaz. Hayır. Lan. La. Hayır. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.